Yapamazsın, gurbetçi var. Şeyi izledim ben, dürüst yalancı muhabbetini.
Bir polis memuru seni durdurursa dünyanın neresinde olduğun fark etmez.
Ha, bunu izliyorduk biz.
Sana söyleyecekleri ilk dört yüz yirmi görmeme izin ver.
Dur bakayım.
Neresinde olduğun
Ben bu tarz şeylere bu arada inanıyorum. Yani hani bazen de inanmıyorum. Böyle garip.
fark etmez. Sana söyleyecekleri ilk şey ellerini görmeme izin ver. Bana ellerini göster.
Size çok güzel bir kanal göstereceğim şimdi.
Yani ellerin amacı dürüstlük ve özgünlük görünümünü göstermektir. Diyelim ki odada bir miktar para kayboldu. Bu masada biraz param vardı. Paramı kim aldı? Suçsuz olan kişiler içgüdüsel olarak bende değil derken ellerini gösterirlerdi. Ama bunu yapan kişinin elleri aşağıda bir şekilde ne parası gibi bir tepki vermesi daha muhtemeldir. Muhtemelen birçoğunuz daha önce TED konuşmalarını izledi. En iyi TED konuşmacıları, yani en çok izlenmeyi alan konuşmalar, bu on sekiz dakikalık zaman diliminde dört yüz yirmi iki defadan fazla el hareketlerini kullandılar. Çünkü elleri gördüğümüzde özgünlük ve güvenilirlik hissediyoruz. Eğer usta bir yalancı değil ise yalan söyleyen birinin avuçlarını uzun süre açıkta tutması çok zordur. Ve yalan söyleyen biri bize aslında bunu ipuçlarıyla gösterir. Bir olay olduğunu varsayalım ve dedektif olarak kişileri sorguluyoruz. Şu soruyu yöneltirsek, o halde bana hikayeni anlat. on iki Şubat saat on ikide ne oldu? Bu soruya herkes bir şekilde cevap verse de genelde yalan söyleyen kişi hareketsizdir. Hareketsiz olmalarının nedeni çünkü onlar sözcüklerle çalışırlar, jestlerle değil. Hikayeyi dinledikten sonra kasten bir nefes alıp nefes aldığımızı da karşıdakine belli ederek tamam hikayeyi senin tarafından duydum dedikten sonra kasten karşımızdakinin de nefes vermesini sağlarsak işte yalancının yakayı ele verdiği nokta burasıdır. Neden biliyor musunuz? Çünkü hikayelerine inandığımızı düşünecekler. Yani nefesimizi verdikten sonra ona inandığımızı sandı. Hikayesini çok çabuk anlattı. Çünkü ilerlerken bir yandan düşünüyordu. Kişinin nefes verdiğini görüp bizi kandırdığına emin olduktan sonra her şeyi doğru yaptığımızdan emin
<laughs> Artık hareket ederek yalan söylerim dedi herif ya.
olmak istediğimizi söyleyerek hikayeyi baştan almasını istersek, hiçbir şeyi kaçırmak istemiyorum, o halde baştan alalım. Hikayeyi baştan alalım dediğimiz an yalan söyleyen kişi duvara çarpmış gibi tepki verecektir. Çünkü eğer o kişi yalancıysa yalan söyleyen insanlar hikayeyi geriye doğru hatırlayamazlar.
Ulan bütün anaların yalanları ortaya çıktı ya. Ya hatırlarsa?
Yok mu bir Amerika anısı yayını? Bir asker. Onu var ya millet psikopat gibi, bak sana yemin ediyorum. Psikopat gibi otururlar. Bak adım gibi eminim. Bundan beş sene önce anlattığım şeyleri koyarlar. Bir de yenisini koyarlar. Arada ne farklar varsa, detaylar varsa onları bir güzel not alırlar. Sonra derler ki bak yalan söylemiş. Orada çay demedi. Şey aşk hikayesi var ya. Abi önce çay dedin sonra kahve dedin. Ya da önce kahve dedin sonra çay dedin. Ben demiştim size gibi. Yap, yaparlar yaparlar. Ya aşamadık onu ya yıllardır. Olmuyor, ne yapalım. Evet ya ben bu tip şeyleri bilmiyorum yani. Hani böyle şeylere de çok takılmak istemiyorum. Sonra doğru söyleyen birini sırf şurada dinlediğim şey yüzünden yalancı konumuna düşürmek de istemiyorum. Bak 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 eller hareket etti, kesin yalan söylüyor. Kuruk leblebide bir şey yok. Eightborn V'de bir şey var mı? Seri gidiyorum. Sonra oyuna geçeceğim. Bu ne ya? Eightborn.